Terzime uğramam gerekti, özür dilerim.
Sadi çenende yemek kalmış kardeşim.
Kıskanç.
Kıskanç mı? Alo, catering şirketi mi? Kardeşim arkadaşımızın çenesinde patlıcan kabuğu kalmış. Ayıptır ya. Hadi.
Kıskanç işte.
Sadi, dudağında böcük mü var senin? Böcük mü besliyorsun sen?
Sen de mi hocam ya?
Ne böcüğü o? Hamam böcüğü.
Böcük falan değil hocam, sakal sakal.
Lan ne sakalı? Bildiğin BBG meleğin cücüğü o. Lan Sadi, ulan Celal. Birinci bölümün genelini çekiyoruz. Sen kafana göre cücük bırakıyorsun. Devamlılıktan haberin var mı senin ha? Devamlılık ne? Ne devamlılık?
Hocam devamlılıkta sıkıntı yok. Al bak çıkıyor bu. Yani ama şunu söyleyeyim sana, eğer dizi patlarsa hemen bırakıyorum sakalı, çenemi acayip ön plana çıkarıyor bak.
Patlama matlama yok. Ne patlaması? Patlama yok. Efendiler, endişeye mahal yok. Doğuma yaklaştık. Doğum öncesi sancılar, ıkınmalar, sıkıntılar bunlar. Ha, bir iki revize var ama hallolur. Ya zaten revize dediğin ne ki? İki tık tık, bir pık pık.
Neymiş revizeler?
Öncelikle çok ama çok beğenmişler.
Onu biliyoruz.
11'i de biliyoruz canım. Devam et.
Ama intikam eksik dediler. Yani birinin babası suçsuz yere hapse atılsa, o da babasının intikamını almak için başka biriyle Buffy the Vampire Slayer yapsa, mercimeği fırına verse demişler.
O biri ben mi oluyorum?
Yok yok, isim vermemişler. Biri.
Yok mu başka düzen?
Var, var da daha fazla canınızı sıkmayayım istiyorum.
E ne yapacağız şimdi?
Baba yapacağız. Seyit'e baba karakterini ekleyeceğiz.
Aa!
Seyit deniz kenarındayken bir sahne çekeceğiz. Dış ses Seyit'in hikayesini anlatacak. Onayla Kezban'a da diyaloglu sahne yazdırıyorum. Yarın onu da çekeceğiz.
Tabii çekin çekin çocuklar genç onlar iyi olur.
Kezban tam Onay'a asıl katilin kim olduğunu söyleyecekken kafasına taş düşecek, Kezban komaya girecek, bölüm bitecek, the end diyecek.
Babayı oynasam çift kaşe veriyor mu lan?
Bu kadar mı yani? Başka bir şey yok mu?
Bir de şey dediler, ona gerek yok dediler. O olmasa da olur dediler. Biz şişko istemiyoruz, şişko olmasın dediler.
Ah, <laughs> bana şişko mu dediler? Ya kilolu deselermiş daha az saldırgan olur. <laughs> Ben gideyim. Efendim ya çok memnun oldum. Çok güzel bir ortamdı.
Kusura bakma.
Ne demek ya?
Kerata şişko mişko ama çok sevimli.
Nereye gitti bu adam? Nerede ki? Nereye gitti diyorum, cevap ver.
Yüreğinin götürdüğü yere nereden bileyim oğlum? Senin adamı sen bilmiyor musun?
Vay be. Adamı tek kelimeyle kovdular ya. Nasıl bir işte çalışıyoruz arkadaş? Ben her zaman diyorum abi bir iş yetmez. Dört koldan birden saldıracaksın. 2, 3, 4 dizide birden oynayacaksın. Bu işin başka yolu yok. Kovdular gitti adam ya. Giderken de bir şey demedi ha. Öyle güldü geçti. Kafayı mı yedi acaba?
La oğlum yanlış yaptık. Ayıp ettik ya. Vallahi ayıp ettik. Böyle olmaz ya. Adam çıkıp gittiğinde biz de peşinden çıkıp gidecektik. De yemedi herhalde. Ben gidiyorum çekime hangara ya. Sen de ayağını çek oradan hadi.
Ankara'ya mı?
He, kerhaneye gideceğim Ulus'a. Var mı bir diyeceğin? Hangara, hangara. Çek ayağını da oradan hadi. Hadi. O adamı da bul getir Murat.
Bakarız ya, şey yaparız, ayarlarız tamam.
Vallahi Murat abicim verilmiş sözlerim olmasa seninle gelirdim ama maalesef.
Sen ne ayaksın lan? He? Durup dururken niye yakışıklı oldun oğlum sen?
Lafa bak lafa. Ha böyle sağda solda manasız manasız konuşuyorsunuz. Duyan da beni eskiden çirkin bir adamım sanacak. Arkadaşım, yakışıklı olmak bir Cengiz geleneğidir. Bakınız Cemil Cengiz. Yani ben istesem de çirkin olamam yani. Hadi ben kaçtım.
Hay götüm. <laughs> Sen de bul lan şu adamı hadi. Yazık günah lan.
Tamam da tamam, adam bulacağız da yeter de darlandırma da.
Siz nereye gidiyorsunuz kızlar?
Eve bırakacak mı?
Ha bırakacağım. İşim gücüm yok, sizi eve bırakacağım. Hastalara bak.
Bizimki de işte böyle bir sıpa.
Hey maşallah.
Görüyor musun ya başımıza iş aldık durup dururken. Ben şey yapayım, ben ne yapayım? Ben Vedat'ı bulayım o zaman. Ne demişler? Hacı Hacı'yı Mekke'de it iti dakikada bulurmuş. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Tabii git sen de git.
Ben ne yapayım Ece, eve mi gideyim?
Sen de git Serpil. Yarın sahne gelecek. Çağırırım seni, prova yaparız.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.